Değerli 9. sınıf öğrencilerim, hepiniz 9. sınıf 1. dönem 1. yazılı sınava hazırlık dersine hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle özellikle 1. dönem 1. yazılı coğrafya hazırlığı yapacağız sizlerle. Hedefimiz nedir? Hedefimiz 100 almaktır. Hedefimiz coğrafyadan 100 almak arkadaşlar. Yaklaşık olarak 12-13 adet sorular çözeceğiz sizlerle ve çözdüğümüz bu soruların tek tek ayrıntılı bir şekilde anlatımını yapacağım. Tabii ki de PDF'ini de çözümleriyle birlikte açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Sizler sınavdan önce de mutlaka ama mutlaka tekrar edin. Hocam sadece soru çözümü mü olacak? Konu anlatımı, yani şöyle bir genel bir konu anlatımı olsa, hocam 30 dakikada bütün konuları görsem diyorsan o da var arkadaşım. O da olacak. O da Tekte Bitir serisi olacaktır. Tekte Bitir serisinde tüm coğrafyayı özellikle arkadaşlar şimdiye kadar hocalarımızın işlediği tüm coğrafyayı tekte halledeceğiz sizlerle ve onun PDF'ini de paylaşacağım. O başka bir videomuzda olacaktır. Şimdi yazılıya hazırlık sınavı yapıyoruz. Tekte bitirde de konu anlatımı yapacağız. Sadece çıkabilecek yerleri ayrıntılı bir şekilde anlatacağım sizlere. Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Hedefimiz %100 arkadaşlar. Bu arada hocam ben derslere çalışıyorum, konulara çalışıyorum ama bana bir kaynak tavsiye eder misiniz derseniz Hız Yayınları 9. sınıf soru bankasını tavsiye ederim arkadaşlar. Özellikle çözümlerini de ben yapmaktayım. Bütün çözümlerini 9. sınıf coğrafya çözümlerini ben yapıyorum burada. Oraya da bakabilirsiniz. Bir öneri olarak da mutlaka kullanın diye söylüyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Hadi bakalım. Sınavdan 100 almaya başlayalım. Evet arkadaşlar, geldi yazılı ekranımız. Şimdi yazılı ekranımızda yazılıdan 100 alacaksınız diyoruz. Çünkü bizim hedefimiz nedir? Her zaman en iyisini almaktır diyoruz. Şimdi öncelikle birinci sorumuz. Hocalarınız böyle bir soru sorar mı hocam? Sorar. Coğrafya nedir? Coğrafya terimini kullanan ilk bilim insanı kimdir? Değerli arkadaşım, şunu sakın unutma. Coğrafya doğa ve insan arasındaki etkileşimi inceleyen bilimdir. Doğanın özelliklerini, insanın özellikleri, doğa ve insanın karşılıklı etkileşimini inceler arkadaşlar. Bakın hemen cevabımız da gelsin. Böyle cevap da geliyor bakın. İnsanların yaşadığı çevre ile olan karşılıklı etkileşimdir. Bu kadar. Hocalarınız mutlaka 9. sınıfta coğrafya nedir diye sorar. Neymiş? Yaşadığı çevreyle, doğal çevreyle karşılıklı olan etkileşimini inceleyen bilim dalı coğrafyadır. Ve coğrafyaya arkadaşlar baktığımız zaman yeryüzündeki doğal ve beşeri olayların dağılışını, nedenlerini ve sonuçlarını da araştırır. Ama hocalarınız sorduğunda sadece doğa ve insan arasındaki, çevre arasındaki karşılıklı etkileşimi inceleyen bilim dediğinizde olur. Coğrafya terimini ilk kullanan bilim insanı ise Eratosthenes'tir arkadaşlar. Eratosthenes milattan önce 3 yılında arkadaşlar ne yapmıştır? Coğrafya terimini kullanmıştır. Bakın şuradan aklınıza kalsın. Enes, bakın benim adım da Enes burada. Yani milattan önce 3. yüzyılda bile coğrafyacı olacağımız belliymiş. Eratosthenes. Eratosthenes neymiş? Coğrafya terimini kullanan ilk bilim insanı arkadaşlar. Bu da aklınızda kalsın.
Coğrafyanın ne olduğunu öğrendik mi? Coğrafya neydi? Coğrafya doğa ve insan arasındaki karşılıklı etkileşimi inceleyen bilimdi. Coğrafya terimini ise ilk kullanan bilim insanı Eratosthenes'ti diyoruz ve ikinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuz şu şekilde. Hocalarınız bana göre böyle güzel bir paragraf verecektir. Bu paragraf içerisinde coğrafyanın bölümleriyle ilişkili olan yerleri size isteyecektir arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Ayrıntılarıyla hemen sizlere söylüyorum. Bakın tek tek bir bakalım ne diyor? Güney Asya'da bulunan Hindistan demiş. Dünyanın en büyük 7. coğrafi alanı ve en kalabalık nüfusuna sahip ülkelerdir. Bak şimdi. Nüfusuna sahip ülkeler demiş, yani nüfus coğrafyası hakkında bilgi vermiştir. Hindistan adı eski Farsça Indus adından türemiştir. Arkadaşlar bakın yine Hindistan'ın kökeniyle alakalı, kültürel coğrafya ile alakalı bilgi. Bu isim Indus Irmağı ve çevresi için kullanmıştır. Indus Irmağı özellikle hidrografya yani sular coğrafyası, ülkenin kuzeyinde dünyanın en yüksek sıra dağlarından olan Himalaya Dağları, Himalaya Dağları yani bir yeryüzü şekli, yani değerli arkadaşlar bize jeomorfoloji ile ilgili bilgi. Hindistan'ın farklı bölgelerinde farklı iklimler demiş. İklimler neydi? Klimatoloji ile ilgili bilgidir. Değerli arkadaşım, bunları okurken bu şekilde nokta nokta cümle cümle okuyarak gideceğiz arkadaşlar. Bakın hepsini tek tek yazdım sizler için. 1. Fiziki coğrafya ile ilgili olanlar. 1. Himalaya Dağları, yeryüzü şekli, jeomorfoloji. 2. Farklı iklim tiplerinin görülmesi, iklim bilgisi, klimatoloji. 3. Indus Irmağı, akarsu ya da hidrografya. 4 arkadaşlar beşeri coğrafya. Bakın nüfusunun kalabalık olması nüfus coğrafyası ile alakalıdır. Ülke isimleri, kökenleri kültürel ya da tarihi coğrafya ile alakalıdır. Bu şekilde ne yaptık? Yorumladık arkadaşlar. Yani özellikle bu şekilde bir paragraf içerisinde coğrafya terimleri, yani fiziki ve beşeri coğrafyada kullanılan yöntemleri bu şekilde bulabiliriz değerli arkadaşlar. Bu da güzel bir soruydu. Bunu yıldızlayın, buna benzer bir soruyu sınavda görürsünüz. Bir diğeri, Orta Çağ coğrafya biliminin gelişmesinde rol oynayan etkenleri yazınız. Bu çağda coğrafya bilimine gelişim katkı veren bilim insanlarından iki tanesini yazınız. Arkadaşlar ben burada Orta Çağ sordum. Ama bu çağlardan birinden kesinlikle soru gelecektir. Orta çağ olur, yakın çağ olur, yeni çağ olur, eski çağ olur, fark etmez. Hocalarınız mutlaka ama mutlaka bir tanesinden %100 soru soracaktır arkadaşlar. Yani kesinlikle sınavda gelecektir. Ben tekrar söylüyorum burada. Konu anlatımda yani tekte bitir serisinde sizlere böyle bir 30 dakikada tüm coğrafyayı anlatacağım ya buraya kadar. Yani hocalarınızın birinci sınavda sorabileceği her yeri tek bir videoda anlatacağım. Orada hepsini anlatacağım arkadaşlar. Orta çağ, yeni çağ, yakın çağ, eski çağ hepsini orada anlatacağım sizlerde. Ama şimdi sınava hazırlık yaptığımız için sadece bir tanesini sordum. Hepsini tek tek sormak istemedim burada. Sizler hepsine çalışın, orada bir tane sorunuz garanti arkadaşlar. Başlıyoruz.
Orta Çağ'da coğrafya biliminin gelişimine katkı sağlayan bilim insanları ve rol oynayan etkenler. Bakalım. 1. Rol oynayan etkinler. Ticaret. Arkadaşlar ticari yolların gelişmesi önemli. Burada özellikle Müslüman bilginlerin, Müslüman bilim insanlarının gelişmesi çok önemli. Seyahatler arkadaşlar burada çok çok önemli ve keşifler çok önemli Orta Çağ'da. Haritacılık yavaş yavaş ilerliyor burada ve denizcilik yavaş yavaş gelişiyor. Burada El-İdrisi ve Biruni'yi örnek olarak yazabiliriz arkadaşlar. İki tane örneğimiz de El-İdrisi ve Biruni. Orta Çağ bilim insanları, Müslüman bilim insanlarının daha ağırlıklı olduğu ve özellikle bu bağlamda namaz vakitlerinin işte ay takvimi vesaire bunların da yapıldığı coğrafya ile ilgili olduğunu bilmekteyiz diyoruz. Bir diğer arkadaşlar nedir? Projeksiyon yöntemleri. Yine sınavda bir tane sorunuz projeksiyonlardan çıkacak. Arkadaşlar projeksiyonlar dünyanın şeklinden kaynaklanan, dünya yuvarlak şekildedir. Yuvarlak bir şekli bir düzleme aktardığınızda mutlaka bozulma olacaktır. İşte dünyanın şeklinden kaynaklanan hataları, bozulmaları en aza indirmek için kullanılan yöntem projeksiyondur. O yüzden hocam biz projeksiyon yöntemlerini ne yaparız? Çok fazla kullanırız arkadaşlar. Mesela bizim kullandığımız projeksiyon yöntemi Türkiye orta kuşakta yer alır. Orta kuşakta konik projeksiyon vardır arkadaşlar. Ben eğer ekvator ve çevresini çizmek istiyorsam burada silindirik projeksiyon olacaktır. Eğer ben kutuplar ve çevresini çizmek istiyorsam düzlem projeksiyon. Silindir, konik, düzlem. Ekvator ve çevresindeki hata oranının en az olması için silindirik, orta kuşakta hata oranının en az olması için konik ve kutuplarda hata oranının en az olması için düzlem projeksiyon çizilmeli. Hemen bakalım. Bir grup bilim insanı küresel iklim değişikliğinin Grönland, Kanada ve Alaska'da deniz seviyesi, buzullar ve canlı yaşamı üzerinde etkileriyle ilgili araştırma yapmıştır. Söz konusu araştırmacılar yaptıkları çalışma sonunda doğadaki değişimleri saptayarak çalışma alanının haritasını en az hatayla çizmek istemişlerdir. Buna göre çizilecek haritada hangi projeksiyon yöntemi kullanılmalıdır? Değerli arkadaşlar nereye kullanıyor bunlar? Grönland, Kanada ve Alaska. Hocam bunlar kutuplara yakın yerler değil mi? Evet, kutuplara yakın yerler düzlem projeksiyondur. Orta kuşak deseydi konik projeksiyon, ekvator ve çevresi deseydi silindirik projeksiyon olacaktı. Bakın kutuplar ve çevresini en az hatayla gösterir diyeceğiz. Burada doğruluk sağlar ve özellikle kutup araştırmaları, buzullar ve deniz seviyesi gibi değişimlere bakar arkadaşlar. Düzlem projeksiyon. Geldik bir diğer sorunuz. Yine hocanız bu şekilde bir soru soracaktır. Peki nedir hocam bu?
İki farklı harita verecektir size. Bu iki farklı haritayı ölçeklerine göre, ölçek türlerine göre, ölçek özelliklerine göre karşılaştırın diyecektir. Değerli arkadaşlar, bir Ankara haritası ve bir de dünya haritasını görüyorsunuz. Hocam ya ben bunun hangisinin büyük ölçekli, hangisinin küçük ölçekli olduğunu nasıl bileceğim diyorsan şöyle bileceksin. Arkadaşlar, büyük ölçekli haritada ayrıntı çok fazladır. Büyük ölçekli haritada hemen hemen her şeyi görürsün. Örneğin Ankara haritası bir büyük ölçekli haritadır. Nereden anladım hocam? Bakın Ankara'yı, ilçelerini, sınırını görüyorum. Ama dünya haritasında Ankara'yı görebiliyor muyum hocam? Hayır, nokta şeklinde. O yüzden burası küçük ölçekli. Çünkü bak şöyle düşün. Küçük ölçekli haritada küçültme çok fazla. O yüzden her yer küçük görünür. Böyle aklında kalsın. Her yer küçük göründüğü için ayrıntı çok azdır diyeceğiz. Hata oranı çok fazladır diyeceğiz. Çok fazla küçültülmüştür diyeceğiz. O yüzden o kadar çok küçültüldü, küçültüldü, küçültüldü. Artık hiçbir şey çok fazla görünmüyor diyeceğiz. Ama büyük ölçekli harita büyük gözükür arkadaşlar. Büyük olduğu için hata oranı çok azdır. Ayrıntı çok fazladır ve çok fazla küçültülmemiştir. Zaten büyüktür diyoruz. Bakın hemen karşılaştıralım. Bu şekildeki yorumlar bizim için çok ama çok değerli. Gelsin bakın Ankara haritasını görüyoruz. 1. Bu harita Ankara idari ilini gösteriyor. Ve burada bak gösterilen alan oldukça küçüktür. Yani daha dar bir alanı gösterir. O yüzden burada hata oranı çok da azdır. Bu ölçek büyük ölçekli haritadır diyeceğiz. Mesela 1 bölü 50 bin gibi. Yani şöyle düşünün. Buraya dedik ya hani 1 bölü 50 bin arkadaşlar, şöyle pardon şuradan şu şekilde 1 bölü 50 bin dedik ya buraya. 50 bin kez küçültülmüş ama dünya haritasına bakın 1 bölü 50 milyon. 50 milyon kez küçültülmüş bu arkadaşlar. Düşünsenize bir şeyi 50 milyon kez küçültün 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 ne olacaktır? Hata oranı çok fazla olacaktır. O yüzden dünya haritası daha küçük ölçeklidir. Gösterilen alan çok daha büyüktür. Hata oranının ayrıntının çok daha az olduğunu, hata oranında çok fazla olduğunu unutmayalım. Bu iki haritayı böyle ne yapabiliriz? Karşılaştırırız. Ya hocam ben büyük ölçekli küçük ölçekli haritayı karıştırıyorum deme. Büyük ölçek deyince aklına Ankara gelsin, küçük ölçek deyince dünya gelsin. Dünyada ayrıntı çok daha azdır. Dünyada hata oranı çok daha fazladır. Dünyayı gösterdiği için gösterdiği alan çok daha geniştir arkadaşım. Bu da böyle aklında kalsın. Devam ediyorum burada nereye? Fiziki coğrafyanın alt dallarından olan jeomorfoloji ve klimatolojiyi açıklayınız. Değerli arkadaşlar, biz coğrafyayı iki ana başlık altında inceliyoruz. Bir fiziki coğrafya, bir de beşeri coğrafya. Hocalarınız mutlaka buradan da soru soracaktır. Fiziki coğrafya özellikle doğal coğrafya olarak da nitelendirilir. Doğanın etkili olduğu coğrafyadır. Bunlardan en önemlisi jeomorfoloji, klimatoloji, Hidrografya, biyocoğrafya, kartografya gibi neler vardır? Coğrafya alt dalları vardır. Burada bize iki tanesini sormuş. Jeomorfoloji ve klimatoloji. Jeo yer demektir. Bakın şöyle aklınızda kalsın. Bazen bunlar soruda aklınıza gelmiyor. Jeo yer, morfo şekil, loji bilim. Jeo yer, morfo şekil, loji bilim. Jeomorfoloji yer şekilleri bilimidir. Hocam yer şekli deyince ne gelecek aklımıza? Hadi gelsin. Dağları, ovaları, vadileri, yani tüm şekillerin oluşumunu inceler arkadaşlar jeomorfoloji. Klimatoloji de şöyle. Klima iklim demektir. Loji bilim demektir. İklim bilimi arkadaşlar. Ya hocam bizim evlerimizde de klimalar var. Bunun iklimle alakası var mı? Var hocam. Niye? Mesela bizim evlerimizdeki klimalar ne yapıyor? Burası sıcaksa soğuk ya da serin, burası soğuksa sıcak yapıyor. Yani buranın iklim özelliklerini değiştiriyor mu? Evet değiştiriyor. O yüzden oraya biz klima deriz arkadaşlar. Hatta klimanın diğer bir adı iklimlendirici demektir. Bunu da aklımızda bulunduralım. Klimatoloji neymiş? İklim bilimiymiş arkadaşlar. İklim bilimi geniş alanda uzun süreli doğa olaylarını inceleyen, hava olaylarını inceleyen bilim nedir? Klimatolojidir diyoruz. Klimatoloji ve jeomorfoloji bu şekilde değerli arkadaşlar. Diğer coğrafya alt dallarını da bilelim. Hidrografya, sular coğrafyası. Kartografya, harita coğrafyası, harita bilimidir. Yine biyocoğrafya, canlı coğrafyasıdır. Toprak coğrafyası, toprakların dağılışını inceler diye aklınızda bulunsun arkadaşlar. Geldik bir diğer sorumuz. Fiziki ve siyasi harita nedir? Değerli arkadaşlar, biz haritaları genel ve özel haritalar olmak üzere ikiye ayırırız. Özel haritaya kitapta tematik harita denir. Genel haritalar fiziki ve siyasi haritalardır. Fiziki haritalar daha çok yeryüzü şekillerini gösteren haritalardır. Siyasi haritalar ise il, ilçe, şehir sınırlarını gösterir arkadaşlar. İkisi arasındaki ayrım budur diyeceğiz. Hemen gelsin sorumuzun cevabı. Fiziki harita bakın yeryüzü şekillerini gösterir, yükseltileri gösterir ve bunları renk tonlarıyla gösterir. Hatırlarsanız neydi? Renklendirme haritamız vardı. Renklendirme haritamız neyi gösterirdi? Yükseltiyi, yükselti basamaklarını gösterirdi arkadaşlar. Bunları unutmayalım. Siyasi harita ise bir ili, ilçeyi, ülkeyi, ülkenin sınırlarını, siyasi ve idari sınırları gösterir. Yani bir siyasi haritada yeryüzü şeklini göremezsin. Bir siyasi haritada yükselti basamaklarını göremezsin arkadaşım. Bu ikisini de unutma. Özelliklerini bu şekilde yazdık. Devam ediyoruz. Sizleri çok fazla tutmak istemiyorum burada. Kısa zamanda özellikle 30-35 dakikada bütün coğrafyayı şöyle genel bir özetleyeceğiz. Sizler zaten sınava çalıştığınız ve zaten bilginizin olduğu için çok daha rahat bir şekilde sınava gireceksiniz. Ve sınavdan sonra yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah hepiniz 100 alacaksınız arkadaşlar. Bir diğer sorumuz.
Haritada verilen Türkiye haritasında kullanılan harita yöntemi. Değerli arkadaşlar, bizdeki harita yöntemleri neydi? Bak buradan da hocanız soru sorar. Özellikle korokromatik haritalar, koroplet haritalar, izoplet haritalar, dağılış haritaları içerisinde yer alırdı. Bunları söylüyorduk. Yine akış haritaları gibi haritalarımız vardı. Kartogram haritaları gibi haritalarımız vardı. Şimdi burada arkadaşlar özellikle baktığımız zaman korokromatik harita ve koroplet harita çok karışır. Korokromatik haritada sadece bir şeyin sınırı çizilir arkadaşlar. Korokromatik haritada yoğunluk verilmez. Ancak koroplet haritada yoğunluk verilir. Ne demek istediniz hocam, bir şey anlamadım dersen hemen yukarıdaki haritaya bakalım. Bakın yukarıdaki haritaya baktığınızda bazı yerlerin çok daha yoğun olduğunu, bazı yerlerin yoğunluğun az olduğunu görürüz. Bu işte korokromatik harita değil, koroplet haritadır. Korokromatik haritada bunu görmeyiz arkadaşlar. Koroplet harita yoğunluk verir diyeceğiz. O yüzden bu harita yöntemimiz neymiş? Koroplet haritaymış. Koroplet harita yoğunluk verir. Neyi görürüm ben burada? Bakın özellikle burada nüfus yoğunluğunu, boşanma hızı, bakın burada boşanma hızını vermiş bize. Bunu görürüm. Batıda daha fazla olduğunu görüyorum. Doğuda daha az olduğunu görüyorum. O yüzden bu bana neyi verir arkadaşlar? Oransal olarak yoğunluğunu verir. Ama hocam atıyorum bana korokromatik harita verseydi burada sadece şunu bilirdim. Atıyorum Muğla'da var mı yok mu? Konya'da var mı yok mu? Yani bana yoğunluk vermezdi. İşte Muğla'da fazlaymış, Şırnak'ta azmış diye yorum yapamazdım burada. Unutmayın arkadaşlar. Tamam mıdır? Korokromatik yoğunluk hakkında bilgi vermez. Koroplet yoğunluk bilgisi verir. Koropletteki renkler bana yoğunluğu ilgilendirir. Bir diğeri arkadaşlar izoplet haritalar vardır ki bunlar da eş yükselti ya da eş eğim, eş basınç haritaları gibi, eş sıcaklık haritaları gibi eşi görürseniz izoplet haritalara gidin arkadaşlar. Akış haritaları ise bir yerden diğer yere gidişi temsil eder. Yani bir yolu temsil eder arkadaşlar. Mesela atıyorum akış haritası olsaydı bu genellikle şöyle olabilirdi. Hemen göstereyim. Atıyorum buradan alırdı. Şöyle bir okla gösterirdi. Atıyorum buradan burayı gösterirdi. Buradan şurayı. Yani akış haritalarında oklarla bir şeyin aktığını, gittiğini görürdük. <clears throat> Devam edelim bir diğerine. İzoips. Arkadaşlar yine %100 sorunuz izoips sorusu. Yani özellikle sınavda hocanız mutlaka izoips ile ilgili bir soru soracak. Ben buraya örnek bir izoips haritası koydum ve örnek koyduğum izoips haritasını şimdi sizlerle ayrıntılı bir şekilde ne yapacağız? Yorumlayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım, diyor ki yukarıdaki verilen izoips eğrilerindeki yeryüzü şekillerini yazınız demiş. Bakalım. 1.
Deniz. Arkadaşlar denizi görüyoruz burada. Bir yeryüzü şeklidir. Burası da deniz sınırıdır arkadaşlar. Deniz sınırı daima ya da kıyı çizgisi daima kaç metre olacaktır? 0 metre olacaktır. Sakın unutmayın. Kıyı çizgisi daima 0 metre olacaktır. İki kıyı çizgisi bakın deniz ile karanın birleştiği yer daima 0 metredir diyeceğiz. Koy ve körfez özellikle denizin karaya sokulduğu alan. Bakın hemen şuralarda görüyoruz. Buralarda görüyoruz. Buralar işte koy ve körfez alanları. Ha bu çok önemli mi? Değil. Burun özellikle karanın denize doğru bakın şöyle bir burunu görüyoruz burada. Geçiyoruz. Vadi. Bakın bir akarsuyumuz var. Şurada gördüğünüz bir akarsu. İşte bu akarsuyun aktığı yatağa vadi denir burada. Sakın unutmayın. Burası bir vadi yatağıdır diyeceğiz. Yine tepe, zirve. Bakın şunlar tepelerdir arkadaşlar. Biz tepeleri nasıl çiziyorduk? Şöyle bir izohips eğrisinde arkadaşlar. Şu şekilde tam böyle içindeki alanlar tepeydi. Hocam tepe ile zirve arasında ne fark vardı? Zirveler nokta ya da üçgenle gösterilir arkadaşlar. Zirveler nokta ya da üçgenle gösterilir. Devam ediyoruz. Başka ne var? Çukur var. Bakın oklarla gördüğünüz şey şu şey çukurdur. Kapalı çukurdur. Okları görürsek bu şekilde kapalı çukur diyeceğiz arkadaşlar burada. Başka ne yok hocam burada? Bakın burayı özellikle bir siliyorum. Tekrardan yapalım. Mesela boyun yok arkadaşlar. Boyun nedir? Hemen şöyle bakalım boyuna. Boyun arkadaşlar şöyle gelsin. İki tane tepe var. İki tepe arasında kalan kısma biz ne deriz? Boyun deriz. Tamam mı? Sakın unutmayın. İki tepe arasında kalan boşluğa boyun denir. Kafayla gövde arasında kalan boşluk gibi biz de buraya boyun ifadesini kullanıyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yine delta, bakın deltamız var. Yazmayı unutmuşuz, kusura bakmayın. Hemen şurada akarsuyun getirdiği malzeme şurada dışarıya doğru bir delta oluşturur. Eğer bu içeriye doğru şu şekilde olsaydı arkadaşlar burada neyi görecektik? Burada özellikle Haliç'i görecektik. Haliç içeriye doğrudur, karanın içine doğru. Delta dışarıya doğrudur arkadaşlar. Bu ikisini de ne yapmayalım? Unutmayalım. Bakın neredeyse tüm izohipsi bu şekilde ne yaptık? Görmüş olduk arkadaşlar. Peki hocam izohips eğrileri birbirine yaklaşırsa ne olur? Bakın izohipsler burada birbirine yaklaşıyor. O zaman eğim artar. İzohipslerin birbirine yakın olduğu yerde eğim fazladır arkadaşlar. İzohipslerin birbirine bakın şurada çok uzak olduğunu görüyoruz. Uzak olduğu yerde eğim azdır diyeceğiz. Birbirine yakınsa eğim fazla, birbirinden uzaksa eğim azdır diyeceğiz. Unutmayalım. Harita unsurları nelerdir yazınız. Bir haritayı harita yapan 5 temel unsurumuz vardır hatırlarsanız. Bu 5 temel unsur neydi arkadaşlar? 1. Haritanın adı, hatta gelsin buraya hemen tek tek gelsin. Haritanın adı olması lazım, başlığı olması lazım arkadaşlar. 2. Haritanın ölçeği olması lazım. Ölçek kesir ya da çizgi ölçek olabilir. Ölçek küçültme oranını verir. Haritadaki küçültme oranıdır. Bir diğeri lejanttır. Açıklamalar, işaretler.
Yani haritada kullanılan sembollerin, renklerin, işaretlerin, simgelerin ne anlama geldiğini verir. Bir diğeri yön okudur. Daima kuzeyi gösterir arkadaşlar yön oku ve koordinat sisteminde ise bir yerin enlem ve boylamına bakarız. O zaman değerli arkadaşlar harita unsurları nelermiş? Başlık, ölçek, lejant, yön oku, koordinat sistemi diyoruz. Bir diğeri. Yukarıdaki Türkiye haritasında Türkiye'nin enlem ve boylam değerlerini yazınız. Değerli arkadaşlar kesinlikle hocanız böyle bir soru soracağını düşünüyorum. Yani ben kendi öğrencilerime sorardım. Özellikle Türkiye'nin enlem ve boylamını herkesin bilmesi gerekiyor. Türkiye'nin matematik konum özellikleri içerisinde. Türkiye nerededir arkadaşlar? Türkiye 26 doğu meridyeni ile nedir? 45 doğu meridyeni arasındadır. 26-45 doğu. Türkiye 36 kuzey paraleli ile 42 kuzey paraleli arasındadır. Bakın hemen gelsin. Türkiye 36-42 kuzey, 26-45 doğu meridyenleri arasındadır. Türkiye'nin en doğusu olan 45 doğusunda Iğdır'ı görürüz. Türkiye'nin en doğusunda kim varmış hocam? Iğdır varmış. Türkiye'nin 26 doğuyla en batısında ise Çanakkale var. Çanakkale Türkiye'nin en batısında arkadaşlar. Türkiye'nin en güneyinde ekvatora en yakın olan ilimiz Hatay'dır diyoruz. 36 kuzeyli Hatay. Türkiye'nin en kuzeyinde kutuplara en yakın olan ilimiz ise Sinop'tur diyeceğiz. Tamam mıdır? Türkiye'nin en kuzey noktası kutuplara en yakın ilimiz de Sinop'tur diyoruz. Lütfen ama lütfen unutmayın. Buradan %100 sorunuz var. Bak sınava gireceksiniz. Girdikten sonra gelin hocanız mutlaka sorar arkadaşlar. Buradan çok ama çok önemli. Türkiye'nin matematik konum özelliklerini yazınız. Arkadaşlar Türkiye'nin matematik konumuna şöyle bir baktığımızda Türkiye nerede yer alır? Ekvatorun kuzeyinde yer alır diyeceğiz. Kuzey yarımkürede yer alırız ve ne sıcakta ne soğukta tam olarak ortada yer alırız. Orta kuşakta yer alırız. Türkiye ekvatorun kuzeyinde orta kuşakta yer alır diyeceğiz. 2. Greenwich'in yani başlangıç meridyenin doğusundadır. Yani doğu yarımkürede yer alırız. Kuzey yarımkürede orta kuşakta başlangıç meridyeni yani Greenwich'in doğusunda yer alırız. Evet arkadaşlar Türkiye'ye baktığımızda bir diğeri de ılıman iklimdir. Ne sıcak ne soğuk tam olarak ortada ılıman iklim kuşağında yer alırız. Unutmayalım. Türkiye'de 4 mevsim belirgin olarak yaşanır diyeceğiz. Doğusuyla batısı arasında Türkiye'de 19 meridyenlik boylamlık fark vardır. 19 boylam da arkadaşlar her bir boylam arasında 4 dakikalık zaman farkı vardır hatırlarsanız. İşte bu 4 dakika 19 çarpı 4'ten 76 dakikayı buluruz arkadaşlar. Biz buna ne diyorduk? Yerel saat diyorduk hatırlarsanız. Yerel saat.
Hatta kitabımızda vardı yerel saat. Yerel saatte her bir boylam arası 4 dakikalık zaman farkı var. Bir de bizim ulusal saatimiz vardı. Hatırlarsanız Türkiye artı 2 ve artı 3 saat dilimindeydi. Ancak biz neyi kullanıyorduk? Artı 3 saat dilimini kullanıyorduk. Yani uluslararası saat diliminde Türkiye'nin ulusal saati artı 3 saat dilimidir. Bunu unutmayın. Kuzey ile güney arasında 6 boy enlem vardır. Hatırlarsanız 36-42 idi. 6 enlem. Her bir enlem arasında 111 kilometre fark var. Toplam 666 kilometre kuzey ile güney arasında fark vardır diyeceğiz arkadaşlar. Burayı da unutmayın, yine sorunuz karşınıza çıkar arkadaşlar. Türkiye'nin özel konum özelliklerine bakalım. Özel konum deyince Türkiye'nin dağlık ve engebeli olması, üç tarafının denizlerle çevrili olması, İstanbul Çanakkale boğazlarına sahip olması, Asya ve özellikle Avrupa kıtaları arasında geçiş güzergahında olması. Bakın, üç kıtanın birbirine en çok yaklaştığı yerde yer alır. Yine önemli su yolları olan İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahiptir. Üç tarafı denizlerle çevrilidir. Yükseltisi fazladır ve yükseltisi batıdan doğuya doğru artar. Petrol ve doğalgaz zengini Orta Doğu'yla sanayileşmiş Avrupa arasında yer alır ve özellikle turizm açısından çok önemli kültürel mirasa sahiptir arkadaşlar. Bunları da unutmayalım. Yani bizim ülkemizle alakalı şeyler. Buradan 3 tanesini hocanız sorar size. Buraya da yine dikkat edelim. Bizim için önemli. Yukarıdaki verilen kesir ölçeği, çizgi ölçeği, çizgi ölçeği de kesir ölçeğe çeviriniz. Arkadaşlar basit bir şekilde şunu yapıyoruz. Her bir çentik arasında kaç santim? 1 santimdir. Bakın ne diyoruz? 1 santimetre eşittir kaça denk geliyor? 10 kilometreye denk geliyor. 10 kilometre. Hocam ben kilometreyi santimetreye çevirirken ne yapıyorum? 5 sıfır ekliyorum. O zaman ekleyelim. 1 santimetre eşittir. 10 yazdınız. 1, 2, 3, 4 ve 5 sıfır eklediniz. Bu kadar. O zaman bunu ne yapıyorum ben? 1 bölü diyorum. Çünkü bunu neye çevireceğim? Bu çizgi ölçek kesire çevirmem lazım. 1 bölü diyorum arkadaşlar. Ve daha sonra bunu yazıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bu kadar. Bunu ne yaptık? Bu bir kesir ölçeği, çizgi ölçeğimizi pardon, kesir ölçeğe çevirdik. Hadi bunu da arkadaşlar, bu da bir kesir ölçeğimiz, çizgi ölçeğe çevirelim. Hocam burada daima yukarısı 1 santimetredir. Daima aşağısı 1 santimetredir. O zaman 1 santimetre diyorum, eşittir diyorum. Kaçmış? İşte pardon 250 bin santimmiş diyeceğiz değil mi? Bakalım 252,5 milyon pardon santimmiş diyeceğiz arkadaşlar burada baktığımız zaman. Şimdi burada ne yapıyoruz biz? Yine buradaki santimetreyi kilometreye çevireceğiz. Çünkü şu şekilde bir yön bulacağız. 5 tane sıfır atıyoruz arkadaşlar bu sefer. Çünkü santimi kilometreye çeviriyoruz. Burada kilometreyi santimetreye çevirdiğimiz için 5 sıfır ekledik. Bakın ne yapıyoruz? 1, 2, 3, 4 ve buradan bir tane attık. 2,5 oldu arkadaşlar. O zaman 1 santimetre eşittir 2.5 kilometreymiş. O zaman ben hemen bunu ne yapıyorum? Bir kesir ölçeği, çizgi ölçeği çevirdiğim için bir çizgi çiziyorum. Ve santim, 1 santimlik değerlere bunları ayırıyorum. Ayırdım. Hocam her bir santim kaç kilometreyi gösterecek? 2,5. Bakın 0, 2.5, 5, 7.5 ve arkadaşlar buraya baktığımızda 9 diyoruz. Kilometre. Gördünüz mü? 1 santimetre kaça eşit? 2.5 kilometreye eşitmiş diyeceğiz arkadaşlar. Yani bu şekilde kesiri çizgiye, çizgiyi de kesir ölçeğe çevirdik arkadaşlar. Bu şekilde de soru gelebilir diye bunları da koydum. Evet, burada da bitti arkadaşlar. Yani sizlerle birlikte değerli 9. sınıf öğrencilerim, sizlerle hocalarınızın sorduğu sorabileceği bütün sorulara değindik burada. Tabii ki de özellikle konu anlatımda Tekte Bitir serisini mutlaka izleyin arkadaşlar. Onu da açıklama kısmına bırakırım. Onu da izleyin ki şöyle bir genel tekrar yapın onunla. Burada sorular üzerinden tekrar ettik. Orada da konular üzerinden tekrar edeceğiz arkadaşlar. Takipte kalmaya devam edin. 9. sınıf Milli Maarif Modeli konu anlatımlarımız devam ediyor arkadaşlar. Bunlar da yine kanalımızda bulabilirsiniz. Sınavdan 100 olmanız dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.